Evet değerli takipçilerimiz, annem bize bugün orijinal köy köftesi yapıyor.
Ha. Beş bardak bulgur he.
beş bardak bulgurumuzu ekliyoruz.
Ekliyoruz.
Anne bizim bulgurumuz biraz iri değil mi?
Ben belli seviyorum. O bir belli olmaz.
Tamam.
Bir buçuk kaşık kaya tuzumuz var.
Kaya tuzumuz var. Bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu.
Ondan sonra sıcak su ekliyoruz.
Lezzetini bu bulgur veriyor. Biz ince bulgurdan yapıyoruz.
Hmm. Getir üstünü kapatalım.
Tamam.
Biraz bekletelim. Bu biraz bekleyecek.
Karıştırıyorsun.
Biraz beklemesi lazım bunun.
Ne yapıyoruz anne?
Üstünü kapatıyoruz. Bir saat beklemesi lazım.
Bulgurumuz şişecek iyice değerli takipçilerimiz.
Hı.
Tamam. Evet değerli takipçilerimiz, köftelik bulgurumuz kenarda şişiyor. İç malzemesi için unumuz var. Bir tane yumurtamız ve üç yemek kaşığı tereyağımız orijinal, görüyorsunuz sapsarı. Şöyle kasemize yoğurdumuzu aldık. üç diş sarımsağımızı ekliyoruz. Biraz da tuzumuzu ekleyelim. Kenarda beklesin. Çok güzel bir köfte. Mutlaka yapın, deneyin. Görüşmek üzere. Anne şimdi ne yapıyoruz?
Ve soğutmaya bırakıyoruz. Soğusun. Ondan sonra yuvarlakları yapıyoruz.
Ha, tamam.
Yani biraz soğusun. Böyle sıcak olmuyor. Sıcak olmuyor ki.
Çok güzel çıkıyor.
Soğusun. Biraz. Hı.
Tamam, biraz bekleyelim.
Bak sayın seyircilerim. Ben bir saat tam şeye bıraktım. Kabarsın diye. Yarım saat da soğutmaya bıraktım. Ondan sonra unumu katıyorum. Önce yumurtamı katayım. Yumurta bir de iki tane yaptım.
Bulgurumuz çok undan değil mi anne?
He, unu karıştırayım. Sonra unumu katayım.
Orijinal tarif budur.
Ondan sonra unumu katıyorum.
Unumuz belki eksik gelebilir. Biraz daha ekleriz herhalde değil mi anne?
Onu karıştırıyorsun.
Bir yoğuralım, size dönelim. Köftelik bulgurumuzu yoğurduk.
Bak.
An
Yoğurduk, topladık. Şimdi yuvarlamasını yapıyoruz.
şekilli.
Bak şekilde böyle. Hı.
Böyle olacak.
Küçük küçük. Ya herkes istediğine göre yapıyor.
Kimisi yuvarlak yapıyor anne, kimisi uzun yapıyor.
Ben ben öyle bir Erzincan yöresi böyledir. Bizim bu köyde hep böyle yapıyorduk biz. Heh, aha.
Tamam.
Ne olmuş bunlara?
Şimdi tabii ki ben de biraz yardım edeceğim. Suyumuz da kenarda kaynıyor.
Köftelerimiz çok lezzetli. Mutlaka yapın. Çok güzel. Biz çok seviyoruz. Bizim yöremize göre köftelerimiz. Biz köyde, biz eskide çok yapıyorduk.
Her yöreninki ayrı ayrı anne.
Şimdi kimse yemiyor. Hep patlıcana, bibere dönmüşler.
Aynen öyle.
Hazır şeylere. Halbuki yoğurun yapın. Her şey orijinal olsun. Evde yapın, yiyin. Ne gidip satın alıyorsunuz? Gidip restoranlarda köfte yiyeceğini evde yapın.
Aynen. Şimdi suyumuzu kaynatıyoruz. Annem iş başında. Köftelerimiz bitmek üzere. Ben de tereyağı ve suyunu kaynatıyorum. Anne mutfağını biraz çekeyim.
Çek çek benim Amerikan mutfağı.
Koltukları, perdeleri çok güzel mutfağı. Amerikan tarzı. Tereyağımız eriyor. Köfte suyu çok olacak. İki yemek kaşığı da kaya tuzu ekledim. Kaynasın, köftelerimizi ekliyoruz. Köfte suyunun güzel kaynaması gerekiyor. Şimdi köftelerimizi içine atıyoruz. Attığımız zaman çok karıştırmayalım. Köftelerimiz kaynasın, sık olması gerekiyor. Köftelerimizi ekledik. Köftelerimiz kaynayacak. Köftelerimiz kaynamaya başladı. Kırmadan, ezmeden bu şekilde yapmamız gerekiyor.
Ne yap?
Say, sayın seyircilerim, evde yapın yiyin.
Hı.
Çok güzel oluyor, orijinal. Afiyetle yiyin. Doğru mutfağa bakın, her şeyi öğrenin.
Şöyle bir de köftelerimizi gösterelim.
Bak, köftelerimiz. Şu da tereyağımız var. Köy tereyağı. Nasıl güzel oluyor. Uf, oturun böyle sofrada. Önce bir sofrada böyle toplu oturuyor, bir tabakta yiyorduk. Şimdi herkesin tabağı ayrı. Hı, afiyetle iyi. Doğru mutfağa bakın, her şeyi öğrenin.
Anne bir köfteleri göster şöyle yakında.
Hı.
Gerçekten güzel oldu.
Gördünüz mü? Benim elim deyince güzel olmuyor mu?
Şöyle bakın.
Ya biz
Ne yapıyorlar anne? Kanalımıza abone olsunlar mı?
Doğru mutfağa abone olun. Afiyetle yiyin. Bakın, yapın, yiyin. Afiyet olsun.
Teşekkürler, eline sağlık. Hoşça kalın değerli takipçilerimiz. Köftelerimizi yedik. Bulgur köftemize. Canımız çay istedi. Semaverde yapıyoruz. Ve çiçeklerimizi, doğamızı size çekelim. Ne güzel de yanıyor anne.